Borçlar ödendi de Türkiye'nin borcu azaldı mı? Oraya gelelim. otuz sekiz milyar dolarlık özelleştirme yaptınız. Borç neydi? iki bin ikide I M F'nin borcu dahil, iki bin ikide I M F'nin borcu dahil Türkiye'nin dış borcu yüz yirmi dokuz buçuk milyar dolar. yüz yirmi dokuz buçuk milyar dolar. Peki iki bin on üçte ne? üç yüz otuz yedi milyar dolar. yüz yirmi dokuz milyar dolardan üç yüz otuz yedi milyar dolara çıkmış. Gelelim vatandaşın borcuna. iki bin ikide iki nokta iki milyar lira. Kısaca iki milyar lira. Tüketici borcu. iki bin on üçte iki milyar liradan iki yüz altı milyar liraya çıkıyor vatandaşın borcu. Vatandaşın borcundaki artış yüzdesine yüzde dokuz bin iki yüz seksen iki. Kredi kartı borcu var. iki bin ikide vatandaşın borcu dört milyar lira. iki bin on üçte dört milyar lira çıkmış yetmiş üç milyar liraya. Ne diyorlardı seçimlerde? İstikrar sürsün diyorlardı. Aman ha, C H P iktidar olursa faizler yükselir, siz bu borcun altında kalırsınız. I M F'nin borcunu ödedin. Borcun adresi değişti.